Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yolunuzda farınızda açık olsun diyoruz. on beş dakikalık bir videoyla yine karşınızdayız. Farlarımızı kapattık. Nereden nereye gittiğimizi kısaca da tekrardan bahsedeyim. Londra'dan Katowice'ye yolculuğumuz devam ediyor. Kalan süre otuz dört saat diyor. Ve yedi yüz yirmi dokuz kilometrelik bir yolumuz kaldığını görmekteyiz. Hemen sağa çekelim. Radyomuzu da açalım. Unuttuk onu. Evet, radyomuzu da açtık. Yolumuza devam edelim. Dört neyse sonunda. Yol üzerinde bayağı kişiye denk geldim. O da güzel.
I see the sun bursting in the air. Feel the heat, it's everywhere. There's no reason for you to hide. Thank you, God, I feel I'm so alive. Do you know what do you feel? Tears of love, are they truly real? I think so, 'cause I cannot hide. Thank you, God, I feel I'm so alive. I feel I'm so alive. I feel I'm so alive.
Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz.
Bir önceki videoyu on beş dakika diye tahmin etmiştim ama on sekiz dakika olmuş. Biraz fazla kayıt vaktim gitmiş. Önemli değil. Bundan sonra on beşer dakikalık videolarla
Thank you, God. I feel I'm so alive.
devam edeceğiz.
I feel I'm so alive. I feel I'm so alive. I feel, I feel I'm so alive. I feel, I feel I'm so alive. I feel, I feel I'm so alive. I feel I'm so alive.
Arkadaşlar bu geri sayım programını bir türlü bulamadım. Daha doğrusu buldum. Fakat hiçbirisi oyun başladığında otomatik saymaya başlamıyor. Kısa yol olan bir tane program buldum. O da program açıldıktan sonra on beş dakika sayıyor. Aslında o programda açılma süresini ayarlamak lazım. Programı başlatıp yüklediği süreyi ona göre başlatmamız lazım. Onu bir denemem lazım. Biraz fazla süre veririz. Kayıda girmez. O şekilde aslında yapabiliriz. Direkt on beş dakika değil de on altı on yedi dakika gibisinden bir denemesini yapmak istiyorum.
Till we find the night. Till we find the night. Till we find the night.
Açılış süresinin, oyunun açılış süresini, oyuna girme süreni hesaplayabilirsem eğer
Till we find the night. Until we find the night.
o şekilde yapabilirim diye düşünüyorum. Bir sonraki videoyu çekimden önce bir deneyeyim. Eğer olursa o programı deneyeceğim.
Bir tane daha buradan var. Sinyalini bulalım. Alarm sistemi. Oyunda alarm sistemi de var. Onu kurup denemekte fayda var. Aslında onu deneyeceğim.
Till we find the night.
Nasıl olsa ikisi de oyun esnasında başlatabilirim dediler.
Till we find the night. Till we find the night. Till we find the night. Until we find the night. Until we find the night. I'm back in Mexico, turn on the radio. I really don't know why I'm laughing all the time. I'm here in Mexico, just try to let it flow. Like in the studio, I don't know what to do. Is anybody here or out there? Is anybody here who wants to lose control? Here in stereo, stereo wonderful Mexico, stereo Mexico, stereo. I take a trip to Mexico, stereo Mexico, stereo.
Alarm modunu
Chili, tequila and sombrero.
Arkadaşlar, Ümraniye Belediyesi'yle hiçbir alakam yok.
Stereo Mexico, stereo.
Ümraniye Belediyesi'nden paso mesaj geliyor.
Beautiful sounds on the radio. Stereo Mexico, Mexico,
Ayrıyetten numaramı nereden bulduklarını da bilmiyorum. Bir şekilde atıyorlar mesaj.
Stereo Mexico, Mexico. Stereo I'm back, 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 back. I'm back. I'm back, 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 up, up. I'm back in Mexico, and I just let it go. I'm really feeling fine, fiesta all the time. I'm here in Mexico, we really rock the show. The sound in stereo, we just know what to do. Is anybody here or out there? Is anybody here who wants to lose control? Here in stereo, stereo wonderful Mexico, stereo Mexico, stereo. I take a trip to Mexico, stereo Mexico, stereo. Chili tequila and sombrero, stereo Mexico, stereo. Beautiful sounds on the radio. Stereo Mexico, I'm back in Mexico. Turn on the radio, Stereo Mexico, I'm here in Mexico. Turn on the radio, Stereo Mexico, Mexico, Mexico.
Önümüzde bir tane tır gidiyor sanırım. Evet. Önümüzde bir tır gidiyor. O tırı sollamak istiyorum. Evet, yolun ortasından gidiyor. Daha doğrusu yolun ortasından gitmiyormuş. Normal yoldan gidiyor. Biraz hızımızı düşürelim. Hatta düşürmemiz lazım. İşte bundan dolayı sevmiyorum arkadaş. Tır birdenbire donup kalıyor. Bu durumda hatalı olan benim. Hızı düşürmedim. Adam da direkt önümde dondu.
Demek ki tırlara yaklaşınca hızımızı düşürmemiz gerekiyor. Vatandaş da bastı gitti sağ olsun. Geçmemize de izin vermedi. Evet arkadaşlar, on bir dakika kırk saniye kalmış videomuza. Yavaş yavaş düzeltelim. Videomuzu sonlandırmaya başlayalım. Bu tünel çıkışından sonra yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. on beş dakikalık videomuzu. Diğer programı da deneyelim. İşe yarayacağını düşünüyorum. İleride sağda benzinlik var. Buraya ben çekeyim. Orada sonlandırmaya başlayalım. Hem de benzin almış olalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda sizlere görüşmek dileğiyle diyorum. Lütfen devamlı izleyin. Macera devam ediyor.